Hepiniz hoşgeldiniz dostlar. Bu videomuzda size bir mobil uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi NeonArt. Ee, uygulama için video çekmemin sebebi uygulamayı çok beğenmem. İstediğiniz gibi profil fotoğrafı yap- yapabilirsiniz. Mesela burada düzenle kısmına geliyorum. Galerimden bir fotoğraf seçiyorum. Evet, fotoğrafımı seçtim. Mesela ben bundan bir kapak fotoğrafı yapmak istiyorum. Burada kırp özelliğinden şöyle kırpabilirsiniz. Bu çoğu uygulamada var zaten. Böyle şeylere değinmeyeceğim. Ee, hemen bu uygulamada en sevdiğim şeyleri göstereceğim. Sihir kısmına geliyoruz ve burada istediğiniz şekilde fotoğrafınızı karikatür yapıyor. Mesela buna bastım. Yaklaşık bir otuz kırk saniye sonra gördüğünüz gibi burada bir sürü seçenek var. Ben mesela bunu uygula dedim. Sonra burada portre kısmına geldim. Şöyle yuvarlak yaptım diyelim. Burada yuvarlak var. İşte çizgi var. Bir sürü seçenek var. Şu benim en sevdiklerim arasında. Bir de bunlar var. Ben bunu seçiyorum. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi buna birkaç detay eklemek için ışık efekti kısmından şöyle bir ışık koyuyorum şuraya. Şöyle gözümün şu kısmını hafif. Bakın. Tamam dedim. Şimdi birazcık düzenleme yapalım. Rengiyle oynuyorum. Evet, gördüğünüz gibi ayarlamalarımı yaptım. Şimdi ayarlardan önceki halini görelim. Bu da sonraki hali. Bunu da uygula dedim. Gördüğünüz gibi şimdiden bile çok güzel oldu ama şimdi bir de glitch efektine gelip kaplama kısmından şu şekilde güneş efektleri verebilirsiniz. Ya da şöyle retro efektler ya da V H S efektleri. Gördüğünüz gibi birçok çeşit var.
Ben bunu beğendim. Uygula dedim. Şimdi burada en başa gelip spiral kısmına geliyorum. Burada fotoğrafınıza spiral ekleyebilirsiniz. Bakın otomatik çeviriyor. Ama ben spiral eklemeyeceğim. Arka plana geliyorum. Ve buradan şu rengi seçiyorum. Sonra buradan bakıyorum benim görselimde olmayan renkleri. Mavi ile kırmızı hoş olur. Şöyle büyütüp şu kısma ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi profil fotoğrafımı çok hızlı bir şekilde yaptım ve gayet güzel oldu. Siz de burada istediğiniz gibi şekillendirip kendi profil fotoğrafınızı oluşturabilirsiniz. Bu tarzda daha fazla mobil inceleme videoları görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.